Merhaba arkadaşlar, Hız Yayınları ve Yeni Sistem Matematik YouTube kanalı işbirliği gerçekleştirdiğimiz LGS kampımız devam ediyor. Bugün konumuzda veri analizi anlatacağız. Yine konunun PDF'sini açıklamalar kısmındaki linkten indirip üzerine not alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim. Önce arkadaşlar çizgi grafiğinden bahsedeceğim. Çizgi grafiği istatistiksel temsil biçimlerinden biridir. Verilerin yatay ve dikey eksenlerdeki karşılıklarını gösteren noktaların çizgilerle birleştirilmesiyle oluşturulan grafiklere çizgi grafiği denir. Grafiği incelersek arkadaşlar, Emre ve Elif'in boy uzunlukları bakın yıllara göre verilmiş. Örneğin Emre'nin 2013 yılındaki boyu 100 santimken 2014 yılındaki veya işte 2015 yılındaki boyları verilmiş ve bunlar çizgiyle birleştirilmiş. Çizgi grafiğinde eksenlerin başlangıç noktası sıfırdan farklı olabilir. Evet, burası önemli arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir zikzak var. Bu zikzak niye var? Şimdi biz burada normalde sıfırdan başlayıp 10, 20, 30, 40 diye 90'a kadar gitseydik bir boşluk oluşacaktı. İşte o grafik yer kaplamasın diye buraya bir zikzak vermişler. Yani o sıfırdan 90'a kadar değerleri yazmadığımız anlamına geliyor. Tabi burada grafiği yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Çünkü sanki 2013 yılındaki boyunun çok az olduğunu bize burada gösteriyor. Sadece bir birim gibi gösteriyor. Halbuki burada 90'a kadar değerler var. Değerleri arasındaki değişimi veya sürekliliği olan verileri görselleştirmek için kullanılan en uygun grafiktir. Arkadaşlar bu cümle çok önemli. Değerleri arasındaki değişimi veya sürekliliği olan verileri görselleştirmek için kullanılan en uygun grafiktir. Bu değişim kelimesinin altını çiziyoruz. Şurası çok önemli. Örneğin illere ait hava sıcaklık değerleri, buğday üretiminin yıllara göre değişimi, bir ülkenin yıllık ihracat ve ithalat değerlerinin aylara göre değişimi için çizgi grafiği kullanmak daha uygundur. Aşağıda Emre ve Elif adlı iki kişinin geçen yıllara göre boy uzunluklarını gösteren bir çizgi grafiği verilmiştir. Baktığımızda arkadaşlar Emre'nin boyu her zaman Elif'in boyundan daha uzun sonucuna varıyoruz. Bir de Emre 2017 yılında 2016 yılına göre bir sıçrama yapmış. Yani boyu burada daha fazla uzamış. O sonuca varıyoruz. Geçelim diğer sayfamıza, daire grafiğine. Daire grafiği bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin daire dilimlerine ayrılarak görselleştirilmesine daire grafiği denir. Daire grafiği çizilirken her bir verinin bütün verilerin toplamına oranı hesaplanarak, evet burası çok önemli, her bir verinin bütün verilerin toplamına oranı hesaplanarak daire içerisinde ayırdığı daire dilimleri işaretlenir. Bu daire dilimleri merkez açılarıyla veya yüzde olarak gösterilir. Genelde açılarla gösteriyoruz. Bir verinin bütün veri grubu içerisindeki oranını göstermek için kullanılan en uygun grafiktir. Evet, bu da çok önemli. Bütün veri grubu içerisindeki oranını göstermek için kullanılan en uygun grafiktir. Burada da oranını ifadesinin altını çiziyorum. Daire grafiğine baktığımızda arkadaşlar bakın bir ailenin aylık giderleri gösterilmiş. Nasıl bir sonuç çıkartabiliriz? Mesela en çok 110 derece var. Yani bu ailenin en büyük gideri mutfak giderleri olmuş oluyor.
En az ise burada yeşille gösterilen faturalar, mesela ailenin en az gideri de faturalar olduğu sonucuna varıyoruz. Tabi bu açılar eşit olduğuna göre demek ki bu ailenin eğitim giderleriyle kira giderleri de aylık olarak eşit olduğu sonucuna varıyoruz. Tabi buradaki en önemli şey daire grafiğinde toplam artık neyse gider veya başka şey, kitap okuma, soru çözme, toplamı devamlı 360 dereceye eşitleyeceğiz. Neden? Çünkü daire grafiğinin merkez açısının tamamı 360 derece. En önemli şey bu. Tüm toplamı 360 dereceye eşitleyerek sonuca ulaşacağız. Geçelim arkadaşlar sütun grafiğine. Son grafik çeşidimiz sütun grafiği. Yatay ve dikey eksendeki verilerin birbirlerine göre durumlarının sütunlarla gösterilmesine sütun grafiği denir. Sütun grafiği her bir verinin diğer verilerle karşılaştırılmasında kolaylık sağlar. Bir veri grubundaki verileri karşılaştırmak ve sonuca vurgu yapmak için kullanılan en uygun grafiktir. Aşağıda 4 öğrencinin bir günde çözdüğü soru sayılarını gösteren sütun grafiği verilmiştir. Bakın burada 4 öğrenciyi çok rahat karşılaştırabiliyoruz. Mesela en çok Ömer'in soru çözdüğünü görüyoruz. İkinci sırada Naz'ın çözdüğünü görüyoruz. En az sorunun da Yağmur tarafından çözüldüğünü görüyoruz. Buradaki en önemli cümle karşılaştırma. Verileri karşılaştırma yaparken en güzel grafik sütun grafiği. Evet, şimdi arkadaşlar olayı bir özetlersek. Çizgi grafiği ne zaman kullanıyoruz? Veriler arasındaki değişimi görmek istediğimizde kullanıyoruz. Daire grafiği ne zaman kullanıyoruz? Verilerin birbirine oranını görmek istersek kullanıyoruz. Peki sütun grafiği ne zaman kullanıyoruz? Verileri karşılaştırmak istediğimizde kullanıyoruz. Bu kelimeler bizim için kilit kelimeler. Geçelim arkadaşlar örneğimize. Birinci örneğimizde aşağıdaki grafikte bir şirketin yılın ilk 6 ayındaki gelir gider durumu gösterilmiştir. Şu siyah çizgi geliri gösteriyormuş. Turuncu çizgi de gideri gösteriyormuş. Buna göre aşağıdaki verilen soruları cevaplandırınız. A şıkkında bizden ne istemiş? Bu şirketin yılın ilk 6 ayındaki toplam geliri kaç liradır diye sorulmuş. Gelir siyah çizgiydi. Öyleyse Ocak ayındaki geliri 25, Şubat ayındaki geliri 35, Mart ayı arkadaşlar 40, Nisan ayı ise 30. Bunların hepsini toplayarak ilk 6 aydaki gelirini bulacağız. Mayıs ayı 25, Haziran ayı ise 20. 25 artı 20. Hepsini toplarsak bunların ilk 6 ayındaki geliri 175 bin lira olmuş olduğunu buluruz. Nereden geldi bu 1000 lira? Çünkü grafiğe bakarsanız bunların hepsi 1000 liraymış. Gelelim B şıkkına. Bu şirketin yılın ilk 6 ayındaki toplam gideri kaç liradır? Bu defa arkadaşlar giderlerini toplayacağız. Öyleyse 15, 20 daha 35, 35, 30 daha 65, 65, 20 daha 85, 85, 25 daha 110, 110, 25 daha. Bunun cevabı da 135 TL olacak.
Geçelim C şıkkına. Yılın ilk 5 ayındaki aylık kar ortalaması kaç liradır? Ortalama da bize çok soruluyor arkadaşlar. Ortalamayı bulmak için bu ilk 5 ayın toplamı bulunur ve ay adedine bölünür. Öyleyse ortalamayı bulmak için diyoruz. Aritmetik ortalama AO diyelim eşittir. Toplamı bul, veri adedine böl. Veri adedine böl. İlk 5 aydaki arkadaşlar bize kar ortalamasını sormuş. Öyleyse arkadaşlar birinci aydaki karımız nedir? Gelirimiz 25, giderimiz 15, öyleyse karımız 10 olacak. Artı gelir 35, gider 20, o zaman karımız 15. Burada gelirimiz 40, giderimiz 30, karımız 10. Zaten böyle iki çizgi olursa arkadaşlar 10. Bakın arada iki bölme var. Kar 10. Son aya bakarsak, pardon Mayıs ayına bakarsak gelir ve gider aynı olduğu için 0. Onu yazmıyorum. Burada ise arkadaşlar bakın giderimiz gelirimizden fazla. Burada kar yok, zarar var. O yüzden bunu da biz eksi 5 lira olarak alacağız karımızı. Sonra bunların hepsini toplayıp veri adedi olan 5'e böleceğiz. Topladığımızda 10, 20, 30, 45, 40 bölü 5'ten demek ki aylık 8 TL ortalama kar yapmış oluyor bu şirket. Evet, gelelim son şıkkımıza. Son şıkkımızda şuraya çözelim D şıkkımızı. Gelir ve gider arasındaki fark hangi ayda daha fazladır denmiş. Gelir ile gider arasındaki fark derken gelirden gideri çıkartmamızı istemiş. Tabii tek tek çıkartmamıza gerek yok. Baktığınızda bakın burada 2 bölme var. Burada 3 bölme var. Burada 2 bölme, burada 2 bölme, burada da 1 bölme var. Demek ki şurada fark en fazla. Öyleyse cevabımız Şubat ayı olmalı. Geçelim diğer sayfamıza. Evet, birinci sorumuz. Sorumuzda demiş ki aşağıdaki grafikte bir müzeyi ziyaret eden turistlerin hangi ülkeden geldikleri yüzde olarak gösterilmiştir. Bunlar arkadaşlar yüzdelermiş. Buna göre bu veriler daire grafiğinde gösterildiğinde A ülkesine ait daire diliminin merkez açısı kaç derece olur denmiş. Şimdi biz arkadaşlar ne biliyoruz daire grafiklerinde? Hep toplam veriyi, toplam kişi sayısı veya neyse bunu 360 ile eşitleyerek başlayacağız. Bunların hepsinin toplamı %100 yapacaktır. Çünkü yüzde olarak verilmiş. İsterseniz toplayın. 30, 55, 70, 90 ve %100. Öyleyse diyeceğiz ki %100'ü 360 derecelik bir daire grafiğiyle gösterilecekse acaba bize sorulan A ülkesi yani %30'u, çünkü A ülkesine gidenler %30'muş bakın, kaç dereceyle gösterilir diye bir orantı kurduk. Tabi böyle orantılar hep doğru orantıdır. Bununla bunu çarpıp buna bölmemiz gerekiyor. Eğer x'i bulmak istiyorsanız 30 ile 360'ı çarp 100'e böl. Buradaki 2 sıfır sadeleşirse 3 çarpı 36'dan Buradan 108 derecelik bir daire dilimiyle gösterileceğini bulabilirsiniz. Geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda ne demiş? Türkiye Omurilik Felçleri Derneği 2011 yılından beri plastik mavi kapakları toplama kampanyasını yürütmektedir. Böylece engelli bireylere tekerlekli sandalye temin ederek tek başlarına hayatlarına devam etmelerine olanak sağlamaktadır. Aşağıdaki bir okulda 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencileri sayılarının dağılımı dairesel grafikte ve bu öğrencilerin sınıflarına göre topladıkları mavi kapak sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Arkadaşlar, bu sütun grafiği topladıkları kapak sayılarıymış. Bu daire grafiği ise öğrencilerin sınıflarına göre öğrenci sayılarıymış. Tamam, güzel. Buna göre hangi sınıfta öğrenci başına toplanan kapak sayısı en fazladır denmiş. Evet, güzel bir soru. LGS örnek sorularda da buna benzer soru yayınlanmış idi. Şimdi arkadaşlar, öğrenci başına düşen kapak sayısı nasıl bulunur? Önce bunu kafamızda bir basit örnekle bulmaya çalışalım. Diyelim ki 5. sınıflar toplam 1000 kapak toplamışlar ve 5. sınıflar toplam 50 kişi. 1000 kapak ve bunlar 50 kişi olsa, sallıyorum kafadan. Bir kişiye kaç kapak düşer nasıl buluruz? Toplam kapak sayısını kişi sayısına bölerim. Demek ki bir kişiye 20 kapak düşüyor değil mi? Böyle bulurum. Demek ki bu basit örnekten yararlanarak ne yapmam gerektiğine karar verdim. Toplam kapak sayısını kişi sayısına böleceğim. Burayı bir silelim. Şimdi örneğin 5. sınıflarda bir kişiye düşen kapak sayısını bulacağım. Fakat burada şöyle bir problem var. Bu hiçbir öğrenci sayısı verilmemiş. Toplam öğrenci sayısı da verilmemiş. Eğer toplam öğrenci sayısı verilseydi veya bu sınıflardan herhangi birindeki kişi sayısı verilseydi ben orantı kurarak tüm sınıflardaki öğrenci sayılarını bulabilirdim. Fakat hiçbiri verilmemiş. O zaman ne yapacağız? O zaman bütün sınıflardaki öğrenci sayılarını dereceler alacağız. Mesela 5. sınıflar 75 kişi olacak. 8. sınıflar ise daha o verilmemiş. Şu 6. sınıflar yine o da 75 derece olsun. 7. sınıflarda 90 derece olsun. Şimdi bunları da toplayalım. 75, 75, 150. 150'ye 90'ı ekledik. 240. Toplam 360 olması için 8. sınıfların merkez açısında 120 derece olması gerekiyor. Bu durumda bakın her bir açıyı kişi sayısı alabiliriz. İsterseniz bunların hepsini sadeleştirebilirsiniz. Mesela hepsi 5'te sadeleşiyor. Daha kolay olsun diyorsanız mesela bunu 5'te sadeleştirin. Bu durumda 5. sınıflar 15 kişi. 8. sınıfları 5'te sadeleştirirsek 24 kişi. 7. sınıfları 5'te sadeleştirirsek 18 kişi. 6. sınıfları da 5'te sadeleştirirsek bu durumda bunlar da 15 kişi yapar. Şimdi gelelim bir kişiye düşen kapak sayısını bulmaya. 8. sınıflar 600. 600'ü neye böleceğim? Burada bakın 8. sınıfları 24 kişi almıştık. 24'e böleceğim. Bakalım bir kişiye kaç kapak düşüyor? 2 tane 24 48, 120'de 24 5 kere var. Öyleyse 25 kapak düştü 8. sınıflara. Burası 8. sınıflar. Gelelim 7. sınıflara. 7. sınıflarda toplam kapak sayısı 450.
7. sınıfların kişi sayısını biz kaç kişi aldık? 18 kişi aldık. Bunu 18'e böleceğim. 2 tane 18 36 yapar. Geriye kalır 90. Burada da 5 çıktı. 7. sınıflara da bir kişiye 25 kapak düşüyor. Geçelim 6. sınıflara. 6. sınıflar 300 kapak toplamış. Kişi sayısı 6. sınıflarda kaç kişiydi? 15 kişiydi. Bunu 15'e bölerseniz buradan 20 kapak düştüğünü görüyorsunuz 6. sınıflara. 5. sınıflarda arkadaşlar kapak sayısı 450. Peki 5. sınıflar kaç kişi alınmıştı? 15 kişi. Bunu da 15'e bölersek bu durumda da 30 kapak düştüğünü göreceğiz 5. sınıflara. Bizden istenen hangi sınıfta öğrenci başına toplanan kapak sayısı en fazladır? Bakın 5. sınıflarda bir öğrenciye 30 kapak düşüyor. Öyleyse cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda bir fırıncı gün sonunda kalan ekmekleri ihtiyaç sahiplerine dağıtmak üzere bir vakfa bağışlamaktadır. Bu fırıncının bir hafta boyunca vakfa bağışladığı ekmek sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Çok güzel. Her gün kaç tane ekmek bağışlamış burada verilmiş. Bu fırıncı hafta içi günlük 1500 ekmek, hafta sonu günlük 2000 ekmek üretmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Şimdi arkadaşlar başlayalım birinci maddeyi incelemeye. Hafta sonu üretilen ekmeklerin %2'si vakfa bağışlanmaktadır. Arkadaşlar hafta sonu günlük 2000 ekmek üretiliyorsa 2000 cumartesi günü, 2000 de pazar günü üretildiğinde toplam ekmek sayısı hafta sonu 4000 tane üretilmiş. Peki ne kadar ekmek bağışlanmış? Hemen bakalım. Cumartesi günü 60 ekmek, pazar günü de 20 ekmek, toplam 80 ekmek bağışlanmış. Buna göre arkadaşlar %2'si mi bağışlanmış? Yüzde soruları çok karşımıza çıkıyor. Örnek sorularda da çok var. Mutlaka iyi öğrenmeye çalışın. Çünkü 7. sınıf konusu. Burada iki tane yöntemimiz var arkadaşlar. 4000 ekmekten 80 tanesi acaba yüzde kaçı olduğunu bulmak için şöyle yapabilirsiniz. Ekmeklerin %100'ü 4000 ekmekse acaba yüzde kaçı 80 ekmektir diye bir orantı kurulabilir. Hep bunlar doğru orantı olduğu için çapraz çarpılır. Yani %80'i çarpacağız ve 4000'e böleceğiz x'i bulmak istiyorsak eğer. 4000'deki 3 sıfır yukarıdaki 3 sıfırı götürecek. Geriye 8 bölü 4'ten 2 kalacak arkadaşlar. Demek ki %2'ye de eşitmiş. Birinci maddeye doğru diyoruz. Geçiyoruz ikinci maddeye. Hafta içi günlük ortalama 80 adet ekmek vakfa bağışlanmıştır. Ortalama ekmek sayısı nasıl bulunuyordu? Hepsini topluyoruz ve veri sayısına bölüyoruz. Hafta içi 5 gün var arkadaşlar. Toplayalım. 120, 100 daha 220, 220, 40 daha 260, 260, 60 daha 320, 320, 80 daha 400 ekmek yapmış oluyor toplam. 400 ekmeği arkadaşlar kaç veri var burada? 5 veri var. Çünkü hafta içi 5 gün olduğu için 5'e bölmemiz lazım ortalamayı bulmak istiyorsak. Buradan da hafta içi bağışlanan ekmek ortalamasının 80 adet olduğunu görüyoruz. İkinci maddemiz de doğru. Üçüncü maddemize geçelim. Hafta içi satılan ekmek sayısı hafta sonu satılan ekmek sayısından 3080 fazladır denmiş. Öyleyse satılan ekmek sayısını bulmak için üretilen ekmek sayısını önce bulalım. Hafta içi 5 gün var.
Ve hafta içi günlük 1500 ekmek üretiliyordu. 1500 çarpı 5'ten demek ki 7500 ekmek üretiliyor hafta içi. Peki az önce bulmuştuk ikinci maddede. Toplam 400 ekmek bağışlandığına göre hafta içi bunu çıkartıyorum. Demek ki 7100 adet ekmek satılıyor hafta içi arkadaşlar. Geçelim hafta sonuna. Hafta sonu üretilen ekmek sayısını bularak başlıyorum. Günde 2000 ekmek üretiliyordu. Hafta sonu gün sayısı 2 tane. Cumartesi pazar, demek ki toplam 4000 ekmek üretiliyor. Peki hafta sonu arkadaşlar kaç ekmek bağışlanıyordu? Burada bulmuştuk daha önce 60 ile 20'yi toplayıp 80 ekmek arkadaşlar bağışlanıyor. Öyleyse 3920 ekmek satılıyor hafta sonu. Peki kaç fazla? Onu bulmaya çalışalım. Yani 7100 3920'den kaç fazla? Onu da şuraya yapıyorum. 7100'den 3920'yi çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 10'dan 2 çıktı 8, 10'dan 9 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3. 3180 yapıyor. Öyleyse buna yanlış diyeceğiz. 1 ve 2 doğru, cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda yukarıdaki öğrencilerin söylediği cümlelerde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi arkadaşlar kilit kelimeler vardı ben konuyu anlatırken videonun başına gelirseniz. Mesela bu kilit kelimelerden bir tanesi karşılaştırma. Karşılaştırma için arkadaşlar biz sütun grafiğini kullanıyorduk hatırlarsanız. Videonun başına tekrar dönebilirsiniz. Değişim. Bakın arkadaşlar değişim, hava sıcaklığındaki değişimi gösterirken de biz çizgi grafiğini kullanıyorduk. Ve oran, aylık giderlerin dağılımını göstermek için ne kullanırız arkadaşlar? Buna da daire grafiği kullanırız. Daire grafiğindeki kilit kelimemiz de orandı. Öyleyse Işık için daire grafiği, Hüseyin için sütun grafiği ve Merve için çizgi grafiği kullanacak. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda yukarıdaki grafik 4 üründen birinin 2014-2017 yıllarındaki toplam üretiminin yıllara göre dağılımını göstermektedir. Yani arkadaşlar bu 4 yılda işte birinde bu kadar üretilmiş, az üretilmiş bakın. Diğer 2 yıl eşit üretilmiş, bir yılda çok fazla üretilmiş. Buradan bunu anlıyoruz. Buna göre bu ürün aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi bir de yanda arkadaşlar sütun grafiği var. Sütun grafiği neyi gösteriyormuş? Aşağıdaki grafikte bir ülkede 2014-2017 yıllarındaki mısır, buğday, pirinç ve nohut üretimi gösterilmiştir. Şimdi biz arkadaşlar bu daire grafiğinden yararlanarak bu ürünün mısır mı, buğday mı, pirinç mi, nohut mu olduğunu anlayacağız. Peki nasıl anlayacağız? Bakın şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda 90 derece. Şurası da dümdüz olduğuna göre bir doğru açı. Burası da 90 derece. Birbirini 180'e tamamlıyor. O zaman burası da 30 derece.
Öyleyse arkadaşlar bu 4 yıla baktığımızda bu 4 yılın 2 yılı eşit. Diğer 2 yılında ise 150'ye 30, yani biri diğerinin 5 katı değil mi? 150'ye 30 dendiği zaman bunları birbirine bölersek 5 katı bir üretim gerçekleştirilmiş. Öyleyse bizim aramamız gereken 2 yılı eşit olan ve diğer 2 yılında da 5 katı üretim gerçekleştirilen bir ürün arıyoruz. Mesela mısırı inceleyelim. Mısır burada mor renkle gösterilmiş. Hiç eşit olan mısır var mı baktığımızda var. Evet, şurada bakın mısırlar eşit. Öyleyse burada 5 katı olması gerekir. Biri 50, biri 20. 5 katı değil. Mısırı eledik. Geçiyoruz buğdaya. Buğday hangi renkle verilmiş? Turuncu. Turuncuda 2 tane eşit yıl var mı? Var. Bakın 2016 ve 2014 yılları eşit. Diğer 2 yıl 5 katı mı? Birinde 30, diğerinde ise turuncu nerede? Şurada. Diğerinde ise yine 30. Burada da değil. Hemen pirince bakalım. Pirinç sarı renkle verilmiş. Pirincin eşit olduğu 2 yıl var. Bakın burada 2 yıl eşit. Ama diğer 2 yıl biri diğerinin 5 katı değil. Bunu da eledik. Öyleyse cevabımız nohut mu acaba? Nohuta baktığımızda mavi. Şurada bakın eşitlik var. 30'a 30. Diğer 2 yıl ise biri 10, diğeri de 50. Evet, 5 katı 10'a 50. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda da yine hangi grafiği anlamamız gerektiği ile ilgili kilit kelimelere dikkat edeceğiz. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Hemen cümlelerimizi okuyalım. Bir bütünün parçaları hakkında bilgi vermek için tercih edilen grafik çeşididir. İkincisinde veriler arasında karşılaştırma yapılacaksa arkadaşlar tabii ki hemen aklımıza ne geldi? Sütun grafiği geldi. Öyleyse ikincide sütun olan olmayan B ve A'yı eledik. Veriler arasındaki değişimi gözlemlemek için tercih edilen, evet değişim arkadaşlar. Bu da bize çizgi grafiğini hemen verdi. Demek ki üçüncü maddede de çizgi grafiği olmalı. O zaman C şıkkını da eledik. Birinci maddede bir bütünün parçaları hakkında bilgi vermek için. O zaman bu da daire grafiği olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, geçelim arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuzda iki tane dairesel grafik verilmiş. Bu iki grafiğe göre kadın çalışanların %20'si 35-44 yaş aralığındadır. Buna göre bu şirkette çalışan erkeklerden kaç tanesi 35-44 yaş aralığındadır denmiş. Şimdi arkadaşlar bu birinci grafik X şirketinde çalışanların cinsiyetlerine göre dağılımını veriyormuş. Yani 360 derece 150 derece erkeğe gösteriyor. Geriye kalan 210 derecede kadınları gösteriyor. Bir de burada dikkat edersek 240 çalışanın tamamını bize vermiş. 240 çalışan öyleyse kaçı erkek kaçı kadın bulabilirsiniz. Nasıl bulacaksınız? Şöyle diyeceksiniz ki bu 240 kişi 360 dereceye eşit. Hep ne yapıyorduk? Toplam kişi sayısı burada verilmiş. Toplam kişi sayısını 360 dereceyle gösteriyoruz. 240 kişi 360 dereceyle gösteriliyorsa acaba erkekler yani 150 derece kaç kişiye denk gelir diye bir orantı kurduk. Bunlar hep doğru orantıydı. Bununla bunu çarpıp şuna bölmemiz gerekiyor x'i bulmak için.
150 çarpı 240 bölü 360. Birer sıfırları sadeleştirip bir de 12 ile sadeleştirirsek 2 kere var, 3 kere var. Buradan 153'e böldük 50, 2 ile çarptık. 100 tane arkadaşlar erkek o zaman çalışan var bu şirkette. 240'tan 100'ü çıkartıyorum. Geriye de 140 tane de kadın çalışan var bu şirkette. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de bu 35-44 yaş aralığında çalışan kişi sayısını bulmak istiyorum. Bakıyorum 35-44 yaş aralığı 135 dereceyle gösterilmiş. Yine bu da tüm çalışanların arkadaşlar yaşları olduğuna göre yine ne diyeceğiz? 360 dereceyle yola çıkacağız. Diyeceğiz ki 360 derecenin tamamı 240 kişiyi bize veriyorsa acaba bu 135 derecede kaç kişi çalışıyor? 135 derece kaç kişi bize gösterir? Bununla bunu çarpıp 360'a böleceğiz. 135 çarpı 240 bölü 360. 120 ile sadeleştirirsem burada 2, burada 3 olur. 135'i 3'e bölersem 45, 2 ile çarparsam 90 kişi. Demek ki arkadaşlar bu bölgede 90 tane çalışan var. Kaçı erkek, kaçı bayan bilmiyoruz. Bize buradaki erkek sayısını sormuş. Ama arkadaşlar şöyle bir bilgi de var. Kadın çalışanların %20'si bu 35-44 yaş aralığındaymış. Peki biz kadın çalışanların 140 kişi olduğunu biliyoruz. Peki ben kadın çalışanların %20'si nasıl bulurum? 20 bölü 100 ile çarparak acaba kaç tane kadının 35-44 yaş aralığında olmuş olduğunu bulurum. %20 demek zaten 5'te 1'i demekti. 140'ı 5'e bölerseniz 28 kişi olduğunu görürsünüz. Demek ki arkadaşlar buradaki 90 kişinin 28'i kadınsa geriye kalan 62 kişisi de erkektir olacak. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Size bir çekiliş hakkında bilgi vermek istiyorum. Yeni Sistem Matematik Instagram sayfamda arkadaşlar yeni çıkan bir LGS matematik kitabına 5 kişiye hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için oradaki şartları okuyup uygulayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.